Herkese selam arkadaşlar. Bugün böyle bir ev konseptiyle bardağımızla, bardağımızın sponsoru da bu arada Batu. Batu'ya buradan selamlar. Amerika'dan bize bardak getirmiş. Teşekkür ederiz. Şöyle göstereyim. Sky'ımız her zamanki gibi. Otur orada, kımıldama. Bugün böyle bir ev konsepti yapacağız. Sorularınızı ben sizin cevaplayacağım. Bakalım ne sorular sormuşsunuz. YouTube'dan kanalımdan bakıp o soruların cevabını daha detaylı size açıklamaya çalışacağım. Şimdi gelsin bakalım sorular. Buraya gelenlerin çoğu arkadaşlar genellikle öğrenci vizesiyle geliyorlar. Herkes şu anda tek sorduğu şey 1 Temmuz'dan sonra olacak saat kısıtlaması. Eskiden bu saat kısıtlaması 20 saatte. Yeni sistemle birlikte bu 24 saat olacak. Yani bir hafta boyunca 24 saat çalışma sınırı var. Bunu geçersen sana yeni vizende sıkıntı yaratabilir. Çünkü sana haftalık 24 saat sınır vermiş. Bu 24 saatte de kiranı ve okul ihtiyaçlarını karşılaman için sana burada bu vizeyle para kazanma umudu vaat etmiyor bu vize. Yani burada sadece dil öğretimini görüp ülkene dönmeni istiyor devlet. Bu yüzden de bu saat kısıtlamasını getiriyor. Pandemiden dolayı bu saat kısıtlamasını kaldırdılar. Çünkü ülkede çalışana ihtiyaç vardı. Şu an tamamen ülke düz yoluna, yani doğru yoluna girmiş bulunmakta. Bu yüzden de bu saat kısıtlaması onlar için esas saat ücretini yükseltmeleri için. Çünkü gelen öğrenci 25 ila 30 dolar arası saatlik ücret alabiliyor. Bu da her mesleği grubunu aşağı çekiyor. Çünkü gelenlerin çoğu meslek olarak bildikleri için bu işleri diğer esas ustaların fiyatlarını aşağı düşürüyor. Bu durumda da hükümete çok büyük boykot oluyor. Ne olacak şimdi? Öğrenciler nasıl para kazanacak? Buradaki en önemli madde bu. Öğrenciler nasıl para kazanacak? Diğer bir soru ise Uber Eats ne zaman açılacak? Uber Eats arkadaşlar uzun bir süre açılacağını düşünmüyorum. Çünkü yine bir açıklama yapıldı. Yeterli bir seviye olduğundan dolayı şu anda Uber Eats'te böyle bir açılış yok. Uygulamayı kullanmayan arkadaşlarımız lütfen uygulamaya geçsin. Çünkü bunları belirli periyotlar içinde iptal etmeleri söz konusu. Yani örnek veriyorum, ülkede 100 bin Uber Eats sürücüsü varsa bunların örnek veriyorum 80 bini ya da 70 bini online. Yani sadece üye olmuş ve uygulamayı kullanmıyor ya da bu işi yapmıyor. Bunları elemelerini düşünüyorum. Çünkü öyle bir yazı okudum, elemelerini planlıyorlar diye. Çünkü örnek veriyorum, devlet diyor ki sen 100 bin kişi almışsın ve bu çok sayı fazla. Tüm öğrenciler bu işi yapıyor. O yüzden de bunu azaltmanı istiyorum ya da sınırlamanı istiyorum. O yüzden de o kotalar eğer düşerse uygulama tekrar aktif olabilir. Şu anda herhangi bir alım yok. Öyle söyleyeyim.
Diğer bir soru ise arkadaşlar iş. Şu anda Sydney'de iş gerçekten sıkıntı olmaya başladı. Daha önce ben gelmeden önce buraya İrlanda'da böyle şeyler duyuyordum. İş yok, iş yok, iş yok diye. Herkesin yaptığı tek bir iş var. Uber ve normal restoran, hizmet sektörü. Burada da şöyle bir sıkıntı var. Herkes City'ye odaklandığı için, herkes oradan ev aldığı için ya da işte oda tuttuğu için sürekli orada bir sirkülasyon yok. Giden kalıyor, giden kalıyor. O yüzden tüm işler City'den uzak tarafta. Yani örnek veriyorum 45 dakika, 1 saat uzaklıkta işler. O yüzden de şu an City'de oda bulmak, iş bulmak belki 3-4 haftanızı alabilir arkadaşlar. Çünkü City'de öyle kolay kolay iş bulmak zor. Çünkü hizmet sektörü çok aşırı bir derece var. O yüzden de giren insan kolay kolay da çıkmıyor ikinci işi bulmak için. Siz siz olun, buraya geldiğinizde direkt elinize bir CV alın. Benim düşüncem bu şekilde. Elinize bir CV çıkartın kendi alanınızla ilgili. Ve okuldan yani bir gün ya da erken gelin, bir gün kırın, gitmeyin. Kendi alanınızdaki Google'dan çıkartın iş yerlerini. Tek tek CV bırakın. İngilizce soracaklar size. Kendinizi sevdirmeye bakın İngilizceniz yoksa. Yani şirinlik yapın en basiti. Ama şu anda iş sıkıntı arkadaşlar. Bana da soran arkadaşlar oluyor. İşte iş ne yapalım, ne edelim. Keşke elimden gelse. Gönderdiğim yerler var. Gönderdiğim yerler var ama şu anda onlar bile şu an yani benim gönderdiklerimi bildiği için artık bana da söylüyorlar gönderme diye. Ama işte gelen insanlar bir umuttur, bir şeydir. İşte keşke hani odam olsa, evim olsa, iş bir olsa hepsinden paylaşmak isterim ama bizim de imkanlarımız kısıtlı. Biz de buraya bir öğrenci vizesiyle geldik. O yüzden de her şeyimiz biraz daha kısıtlı, öyle söyleyeyim. Ama ilerleyen zamanda neden olmasın? Belki çok büyük bir iş yapacağız, böyle bir işe gireceğiz. Bakalım, öyle planım da var açık. Başka bir soru ise arkadaşlar, biz oraya dil okuluyla gelmek istiyoruz. Evet, gelebilirsin. Yapabilir miyiz? Bu soru çok göreceli bir soru arkadaşlar. Yani burada Ahmet yapıyor diye senin yapacağın anlamına gelmiyor. Ya da sen yaptın onun yapamayacağı anlamına gelmiyor. Bu tamamen senin iradene ve azimliğine bağlı. Çünkü buraya geldiğinde, Avustralya giriş yaptığında, o pasaportu vurduğu anda sen buraya sıfır bir insan olarak robot gibi içeri girmiş oluyorsun. Hiçbir şey bilmiyorsun, hiçbir şey görmedin, göreceklerinden habersizsin. O yüzden çok büyük seviyelerle gelip çok modu düşük olan arkadaşları da gördüm. Yani kolay değil elbette. Ama burada bir nevi eğer hayalin varsa, hayallerinin peşinden gidiyorsan bunlar sana Tırs gelir vız gider yani, öyle söyleyeyim. Çok da umursama. Ama zorlanacağını emin ol. O kadar da kolay değil. Gelen çünkü arkadaşlar iş bulamadığı anda üzülüyor. İşte oda bulamadığı anda üzülüyor. Türkiye'den geldiğimiz için şu an zaten dolar aldı başını gitti. Ben buraya geldiğimde 12 idi. Şu an 16 küsürlerde. Buraya geldiğinde kısıtlı bütçeyle geliyorsun. Her şeyini kıl payı böyle minimum seviyede yapman lazım. Dar alanda yaşaman lazım. Bu da ilk zamanlar insanı biraz bocalıyor. İnşallah böyle durumlar yaşamazsınız. Ama yapabilir misiniz? Bence yapabilirsiniz arkadaşlar. İnanın sadece. Başka bir şey demiyorum. Yani 6 ay kendine bir zaman ver. Gerisi önemli değil. Bir dene sadece. Yapar mısın, yapamaz mısın? Bu tamamen seninle. Çünkü şöyle söyleyebilirim. En büyük benim sözüm, yani her konuşmamda şey yaparım, konuşurum. Bu hayat sizin arkadaşlar. Yani şöyle söylerim. Your life, your choice. Senin hayatın, senin seçimin. That's it. Bu kadar. Bir soru ise olana ne yapabiliriz diye. Burada mesela şöyle bir durum var. Gelen arkadaşlar direkt kebap shoplara yöneliyor. Direkt Türk firmalarına yöneliyor. Bence bunu yapmayın. İlk geldiğinizde bu, yani İngilizceniz yine İngilizce geliyor. Yine İngilizce geliyor, kahretsin. İngilizceniz iyiyse, bir tık iyiyse white card almanızı öneriyorum. White card nedir? White card arkadaşlar sizin bu ağır işlerde çalışmanız için gereken bir kart, bir belge. Bunu almanız lazım bu işlere girebilmeniz için. O da yaklaşık 100-150 dolar böyle bir civarda. Ve o bir günlük bir dersi var işte sabah 9 akşam 5'e kadar. Yani güvenlik açısından size bilgiler sunuyor. Günün sonunda da sınav oluyorsun. Sınav olduktan sonra da sen bu belgeyi almaya hak kazanıyorsun. Tabii bu sınav da İngilizce. İnşaat sektörüne girebilirsin. İnşaat sektöründe güzel para var. Şu an arkadaşım girdi. Yani güzel diyor parası diyor. Uber yapmaktansa diyor. İnşaat işi var. Oda temizliği var. Ondan sonra Uber'ı zaten geçtim. Uber diye bir şey yok artık. Restoranlar var. Restoranlar yine en son şıkkınız olsun. İşsiz kalmaktansa daha çok yani o işi yapın o zaman. Şöyle durum da var. 1 Temmuz'dan sonra fiyatlar gerçekten düşecek. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü 24 saat kısıtlaması gelince insanlar cash olarak çalışmak için bir yerlere geçecek. Bu yüzden de restoran fiyatları, bu kebap shoplar fiyatlar artık böyle 17, 16, 15'lere ineceğini düşünüyorum saatlik. Çünkü zorunluluk sağ olsun bizim Türk insanımız da sever bizi.
Öyle yani, anladın sen. Geç. Geç abi. Soru ise arkadaşlar, 6 ay bittikten sonra direkt sertifikaya ya da TAFE'e geçebilir miyim? Şöyle söyleyeyim, eğer İngilizcen iyiyse 6 ay dil okulundan sonra sertifikaya geçebilirsin. Ama İngilizcen kötüyse 6 ayda sen bu istenen seviyeye çıkamayacağın için TAFE'e geçemeyeceksin. O yüzden ikinci 6 ayını da alman lazım. Sana tavsiyem ikinci 6 ayını da al. İngilizceni daha iyi geliştir. Çünkü TAFE'e geçtiğinde hiçbir şey anlamayacaksın. Yalandan da olsa sınavlara girmeye çalışacaksın ama iyi puanlar alamayacaksın ve seni bu moralman çökertecek. Belki tekrar seni TAFE diyecek ki ya da işte sertifika kursu, bu çocuğu, bu öğrenciyi gönderin tekrar dil okuluna. Böyle durumda yaşamayın. Şöyle bir konu da var. Burada ister evli ol, ister bekar ol, kendini bu psikolojiye hazırla arkadaş. Yani kendini burada yalnız kalmaya odakla. Yalnızlık şöyle, çok arkadaşın olabilir ama o aile ya da arkadaş Türkiye'dekini bulamazsın. Sıfırdan başlayacaksın her şeye. O yüzden de böyle bir dip çökkünlüğüne düşüyorsun. Yani dibe vuruyorsun. O yüzden diyorum ki eğer bir hayalin varsa bunları sana unutturacak tek şey bu hayalin. <laughs> Manyak mısın oğlum? Her bir konuysa arkadaşlar, bana evli arkadaşlar yazıyor. İşte bir çocuğu, iki çocuğu olan, işte senle aynıyız dostum. Ben oraya gelsem yapabilir miyim? Bunu ben bilemem. Yani senin bir çocuğun, kızın, iki çocuğun, bir türlü evladın var. Benim sözümle buraya gel desem hani geldim ben yapamadım olacak. Yani o yüzden böyle sorular gerçekten yani benim için hem canımı acıtıyor hem de sıkılıyorum böyle sorulardan. Çünkü yani cevaplayacağım ama yapamazsın dediğimde niye olmasın? Yaparsın dediğimde gerçekten yapar mıyım? Yani böyle sorular, cevaplar gerçekten bazen sıkılıyorum. Ya bunu da buradan söyleyeyim. Herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Yardımcı olmak derken yani sorulan sorulara cevap vermeye çalışıyorum. Eğer sizin de sorularınız varsa bu videonun alt kısmına sorularını yazın. Ben yine cevaplamak isterim. Ben yine bir sorulara bakayım. 1 Temmuz itibariyle yaklaşık işte ne zamandır? 8-9 aydan beri Avustralya'dayım. Bugüne kadar ödediğim vergilerden bana bir return, bir geri dönüş olacak. Bu ne kadar ödediysem bilmiyorum şu an fiyatını. Bunları bir muhasebeci tutup bunları hesaplatıp tekrar bize geri ödenecek. Yani ilkten vergini veriyorsun, daha sonra kesintilerle birlikte sana tekrar devlet, hükümet Ödeme yapıyor. Bakalım ne alacağız onu da bilmiyorum. Onu da size kısa bir video ile paylaşırım. Yani bu memlekette taksi çalışacaksın. Az alacaksın, taksi çalışacaksın. Çünkü bu seni ilerleyen günlerde, ilerleyen senelerde işini görecek eminim. Başka bir soru ise arkadaşlar, Türkiye'deki ehliyetimi burada kullanabilir miyim? Evet, kullanabilirsin arkadaşlar. 3 ay, 6 ay, 1 sene fark etmiyor. Eğer sen öğrenci vizesiyle devam ediyorsan öğrenci vizen boyunca bu ehliyeti kullanabilirsin. 3 ay, 6 ay evet yazıyor ama daha geçen gün polis çevirmesi, normal çevirmeye girdim. Normal Türk ehliyetimi, license'ımı gösterdim. Herhangi bir sorun yaşamadım. Eğer vize değişikliği yaptığımda, yani burada PR'a ya da oturuma başvurduğum anda bunu otomatikmen değiştirmem lazım. Eğer öğrenciysen bu kartı değiştirmene gerek yok. Nokta. Bitti. City'de kiralar yaklaşık 250 dolardan başlıyor. Bu fiyat 250-350 arası uzayabiliyor. 400'e kadar yolu var. 250-400 arası yolu var. Yani fiyatların bu kadar yükselmesine ben de yani inanamıyorum. Türkiye'deki sistem hala devam ediyor diyebilirim burada da. Özellikle yine bizim Türk dostlarımız da bu kiralardan biraz da olsa payını almış herhalde. Onlar da fiyatlarını yükseltmişler. Tabii öğrencilere para bulmak sıkıntı. Çünkü herkes Avustralya'da bence en büyük sıkıntı ev kiraları. Ev kiraları gerçekten yüksek. Çünkü sadece bir odaya 250 dolar verdiğini düşün. Aylık sadece 1000 dolar para demek. 1000 dolar da senin aylık giderin olsa, ki fazla gideceğini düşünmüyorum, 2000 dolar. Ve sen normalde tam zamanlı çalışsan aylık ortalaman 3000-3500 dolar olsa bu durumda para biriktirmen biraz sıkıntı olabilir. O yüzden senin daha fazla çalışman lazım. Diğer bir konu ise ben burada nasıl kalabilirim? Burada kalman için senin buradaki aranan mesleklerde bir mesleğinin olması. Yani bu aranan mesleklerde devletin belirlediği mesleklere uyarsan eğer burada işverenin ya da işte eyalet sponsorluğu ya da farklı bir sponsorlukla kalabilirsin. Eğer ki bu mesleklere sahip değilsen de burada bir TAFE programı okuman lazım. Yani buradaki mesleklerden, aranan mesleklerden bir tanesini okuman lazım. O da yanılmıyorsam 2 yıl sürüyor ya da bazı bölümler 3 yıl sürüyor.
2 yıl ya da 3 yıl sürenlerle o okulu bitirip daha sonra bir iş bulman lazım. Ama eğer ki Türkiye'de sen bu mesleklerden bir tanesini okuduysan buraya geldiğinde o mesleği okumana ihtiyaç yok. Şu anda benim olduğum durum. Burada aranan meslekler benim mesleğimi karşılıyor. Sadece bir işveren bulup İngilizcemi istenen seviyeye getirip bu şekilde bir işveren sponsorluğuna başvurmak. Şu an bu klasmanda bu verileri karşılamış bulunuyorum. Eylül'de bakalım durum ne olacak bilmiyorum. Sürpriz olacak, öyle söyleyeyim. Ve son olarak da şunu söyleyeyim. Her şey bir kenara. Eğer sen burada mutlu oluyorsan senin için bu önemlidir. Sen ülkede çünkü sevdiklerini bırakıyorsun. Burada bir dil öğrenmek, burada bir yaşam kurmak, burada bir gelecek kurmak, bunlar hep senin fikirlerin. Ama günün sonunda eğer mutlu değilsen her şey para değil arkadaşlar. Bunu size söyleyebilirim. Eğer Türkiye'deki her şeyini yıkıyorsan, bırakıp geliyorsan ve burada umduğunu bulamazsan bu senin için gerçekten bir kaos olur. Büyük bir üzüntü olur. Evet, para güzel bir şey. Herkes çok para ister. Ama bazen para mutluluk yerine geçmiyor. Onu size çok net söyleyebilirim. Çok para kazanabilirsin ama Türkiye'deki ailenin buna bir kıyaslayamazsın. Ya da gerçekten güzel bir şey ama sevdiklerini arkanda bırakman o daha da kötü bir şey. Yani buraya geldiğinizde para kazanmaya düştüğünüz anda belki 3-4 yılınızı, belki 5 yılınızı kapatacaksınız. Bir bakmışsınız 5 yıl olmuş ve herkesten uzaksın. Burası uzaklık konusunda negatif olarak söyleyebilirim. Uzaklık konusu benim de herkesin de aynı fikridir bence. Eğer gençsen, 23-24 yaşındaysan hiç düşünme, gel, başarabilirsin. 3-4 yılını, 5 yılını burada bıraktıktan sonra tam böyle 27-28 yaşında burada güzel bir yaşantı sunabilirsin kendine. Ama 30 yaşından sonra zor mu? Zor değil arkadaşlar ama bazı şeylere insan kolay kolay göğüs geremiyor. Belki yaşının verdiği bir durum ama birisi sana bir şey söylediğinde kafa çevirebiliyorsun ya da onu tınlamayabiliyorsun ya da ben bu işi yapmıyorum çekip gidebiliyorsun. Gurur yapabiliyorsun. Çok şükür böyle bir durum yaşamadım. İngilizcemin, Türkçemin yettiği kadar cevapları da verdim. Kimseye de eyvallahım yok bu memlekette. Çok canımı sıkarlarsa da onları gönderirim. Kendim gitmem tabii ki. O yüzden yine de günün sonunda kendinizi ezdirmeyin. Para kazanacağım diye çok fazla kendinizi düşkün duruma düşürmeyin. Para elbet kazanılır. Yani parayı burada önemli kılmayın arkadaşlar. Para burada tamamen Şöyle bir şey. Sesi geliyorsa o paradır. Yani çok fazla önemsemeyin. Burada mutlu olmaya bakın. Burada kendini geliştirmeye bak. Burada normal, düz yaşama. Buraya geldiğinde ben dışarı çıkmıyorum, ben para biriktireceğim dersen bu para seni içine hapseder. Para düşkünü olursun. Çık, gez, dolaş, ye, iç, her şeyi yap. Ki bu ülkeden zevk almaya bak. Zaten Türkiye çok güzel memleket, her şeye eyvallah. Ama yani orada yaşantın kötü. Buraya eğer geliyorsan kötüdür yani. Yani çok iyi bir şey olacağını düşünmüyorum. Gelenlerin %80'i bu şekildeydi. Benim de kötü bir yaşantım yoktu. Para için buraya geldiğimi düşünmüyorum. Ben buraya tamamen ailem, eşim, kızım, bunlar için buraya geldim. İnşallah da güzel şeyler olacak. Kimse canını sıkmasın. Günün sonunda ret alanlar hayata yani yenik düşmesinler. Tekrar başvurmayı denesinler. O redde yazan şeyleri bir bakın, okusun danışmanlıklarınız. Tekrar başvurun. Güzel bir yol çizin kendinize. Ben neler yaparım diye. Yani buraya geldiğinizde ben dil okuluna geldim, burada kalmak istiyorum diye bir düşünceniz olmasın. Uzun vadeli bir plan yapın. Yani ben dil okulundan sonra şu bölümü okumak istiyorum. Ya da işte ben bu bölümü okumuşum, ben buradan bir sponsorluğa geçmek istiyorum diye kendinize bir plan çizin. Çünkü burada o size lazım olacak. Belki bir yakıcı hedefiniz olacak o size. Neyse, bugünlük böyle olsun. Bugün pazar, artık yarın işe başlayacağız. Güzel dinlendik bugün evimizde. Herkese çok teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bardak için tekrar Batu'ya teşekkür ediyorum. Çok güzelmiş bak. Batucuğum çok teşekkür ederim kardeşim. Süper bir bardak almışım bana.